Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. on dört Şubat mem-, e, işçi maaşlarını sizlere videolaştırmaya devam ediyoruz. Kurum kurum şu an dördüncü serinin dördüncü videosuyla sizlerle birlikteyiz. Hangi kurumda olursanız olun hepsini videolaştıracağız arkadaşlar. Takipte kalınız. Büyükşehir'de ayda on beş gün çalışan güvenlik personelinin on dört Şubat maaşı şöyle olacak. Bu tabloyu İhsan Başkan hazırladı. İhsan Tatlı kendisine ve Trabzon'a selamlar gönderiyoruz. otuz bir günlük maaş brüt üç yüz otuz üç lira altmış kuruş, yani asgari ücret seviyesi bu. Neti bunun iki yüz otuz sekiz T L, gelir vergisi istisnası yedi yüz altmış altı T L eklenmiştir. Toplamda sekiz bin yüz elli sekiz T L. Yol ücreti bin yirmi dört T L, sosyal yardım arkadaşlar yedi yüz yirmi iki T L, hizmet zammı yirmi T L, yemek yardımı da dokuz yüz elli, dokuz yüz on T L diyor. on beş günden neti bunun bir günlük altmış lira yetmiş iki kuruştan on beş çarpı altmış lira, altmış lira yetmiş iki kuruş dokuz yüz on T L diyor. Ve toplamda alacağınız maaş on dört Şubat iki bin yirmi üç tarihinde tam da Sevgililer Günü'ne denk geliyor. on bin sekiz yüz otuz dört T L arkadaşlar. Bunun yüz T L'sini çıkarın çünkü sevgilinize, eşinize çiçek alacaksınız. Bunu da unutmayın on dört Şubat için. Diğer kurumlarda da ben şu maaşımı öğrenmek istiyorum. Herkesi videonun altına yorum olarak yazınız. Bizler elimizden gelince hepsini videolaştıracağız arkadaşlar.